Risale-i Nur'un tevhid telakkisinde en önemli vurgu manayı harfi ve manayı ismi kavramlarına bizi götürüyor. Ee, bu Kur'an'i bir tarz olarak tabir ediyor bunu Bediuzzaman Hazretleri. Ee, siz diyor varlığa manayı harfiyle bakabilirseniz, yani varlığın niteliğini hakiki olarak idrak edebilirseniz, kendinize, başkasına e, manayı ismiyle değil de manayı harfiyle bakabilirseniz, ki manayı harfi, manayı ismi aslında bizi vahdet-i vücut anlayışındaki varlık telakkisine de götürüyor. Vahdet-i vücut anlayışındaki e, kişiler diyorlar ki her şey kendine bakan yönüyle yoktur. Ancak e, mazhari, e, isimlere mazhariyeti e, nispetiyle vardır. Aynen bu tarzda Risale-i Nur'da da bu tarz takip edilmiş. Yani bu vahdeti, e, mu'tedil vahdeti vücutçuların benimsediği bir görüştür. Bu görüşün manayı harfi ve manayı ismi kavramları üzerinden Risale-i Nur'da da e, benimsendiğini ve merkeze oturtulduğunu tevhid açısından gör, görüyoruz. Bunu yapabilirsek diyor Üstad Bediuzzaman Hazretleri, o zaman gafleti huzura çevirebiliriz. E, gafiyet, gafleti ortadan kaldırabiliriz. Daimi bir huzur elde edebiliriz ve tevhidin nurunu her şeyin üstünde görebiliriz e, diyor. Umuma hitap ediyor, uzun yol kısaltılıyor, istikametli ve güvenli hale getiriliyor. Bu da diğer vurgular Risale-i Nur'un tevhid telakkisiyle ilgili. Daimi bir huzur veriyor, kainatı yokluğa mahkum etmiyor, nisyan hapsine atmıyor, vahdeti şuhutta, vahdeti vücutta olduğu gibi. Sadece ve sadece varlıklar kendilerine hizmetten azledilerek, yani sen sen için değilsin. Esasında sen senin için değilsin. Birinci derecede varlığa bakarken, insan kendine bakarken, ben esasında benim için birinci derecede yaratılmadım. Benim birinci derecedeki vazifem bu değildir. Diğer varlıklar da böyle. Ee, yani sırf işte yemek içmek ve keyifli bir yaşam sürmek için değil. Sırf kendime hizmet etmek için değil. Belki birinci derecede varlığın var olmasının sebebi nedir? Yüce Allah'ın isimlerine, isimlerinin tecellilerine ayna olabilmektir, mazhar olabilmektir kemal manada. Birinci derecedeki varlığın gayesi, hedefi budur. Böyle bakabilmektir. Ee, bu, bu da yapılan bir vurgu. Adımları da acz, fakr, şefkat ve tefekkür olarak ifade ediyor. Onu da belirtelim.